Merhaba arkadaşlar, bugün o YouTube'da viral olmuş, nasıl diyeyim, şişmiş jelibonları deniyoruz. Şimdi ben bunları bir gün boyunca buzdolabında Sprite'le birlikte beklettim. Acayip büyümüşler cidden. Keşke bir tanesini normal olarak bıraksam. Şimdi Sprite'i süzeceğim çünkü almak acayip zor. Umarım başarabilirim. Fena ol. Oğlum şok şok bir düştüler görseniz. Bir tane kalmış. Ak. Ak. Aktı galiba. Evet. Yağlı kağıda dizsem mi döksem mi bilemem. Önce dökeyim, dökeyim sonra dizeyim. Şimdi göstereceğim ne kadar büyük olduklarını. Bakın çok büyükler. Çok büyümüşler daha doğrusu. Bir tane de alıp deneyeceğim. Alabilirsem. <laughs> Garip. Nasıl? <laughs> Şimdi bunu böyle dizmezsem yapışır birbirine. E bu küçük geldi. Siyah tepsi gibi yuvarlak yok mu? Bir dakika. Evet. Ee, böyle daha büyük bir tava aldık ve dizeceğim. Çünkü dizmezsem yapışır birbirine ve lezzeti gider. Bir şey diyeceğim. Anne, bunları babamın görmemesi lazım. Niye sessiz konuşuyorsun?
Bence de.
Niye sessiz konuşuyorsun?
Ne bileyim, video sana ait diye.
Bir şey olmaz. Anamsın, bacımsın.
Kardeşimsin, her şeyimsin.
Ben bu neli? Bu çilekli değil mi? Şu.
Öyledir muhtemelen ya da vişneli.
Biz çilekliyi denedik de <clears throat> çilekli kötüydü. Ama donmamış kötüydü. Bak kafası gitmiş.
Kafası uçmuş.
Burada. Olsun, bunlar farklı farklı donsun. Belki daha garip olur görüntüsü. Şurada kopacak gibi.
Daha büyüyecek mi bunlar?
Yok, şimdi donacak, içi jel gibi olacak, dışı kıtır kıtır olacak.
Diyorsun.
Diyorum canım. Ay.
Sanmıyorum ama hadi bakalım. Buzlukta ne kadar bekleyecek?
Evet. Bir tane şeyde görmüştüm. Bir tane YouTuber'da. Bakalım o kaç saat diyorsa. Bence şey üç saat olabilir ya. Öyle bir şey hatırlıyorum.
Ay dizdik, çok tatlı oldular. Göstereyim. Al, elimle yapışmış oldu. Şimdi bunları buzluğa koyacağım. Koyabilirsem. Hadi bakalım. Sen sana hayırdır? Şimdi yolumuzun üstünden çekelim.
Ben geliyorsun birazdan.
Buzluğu açalım. Onu alalım. Buzluğu kapanma. Buzluğu kapan. Hani burada yer yok. Lütfen dökülmeyecek bir yere koy hanımefendi.
Tabii.
Hayır, üstte değdi. Üstte de yiyor.
Yok yok.
Değiyor.
Aa, hayır yok.
Anne.
Değmiyor. Baktım ben.
Hem ayrıca o düşer.
Düşmez. Ben kaçtım.
Düşerdi yani. Bye bye.